Evet, Bilgi Otağı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar sizinle beraber bir videoyla görüşüyoruz. Şu an kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız var. Abone olurlarsa bu tür içeriklerden bilgi ve ilk öğrenen olabilirsiniz arkadaşlar. En çok hangi çay ödem arttırır? Bu çayı kullanırsanız gerçekten ödem sorununuz kalmayabilir arkadaşlar. Ödem atıcı içecekler nelerdir? Ödem attırıcı içeceklerin başında bol su içme gelir. Doğal olarak en faydalı yöntem bu su yöntemi kabul edilen su içmenin dışında limonlu su, yeşil çay, ıhlamur, ada çayı, nar suyu, maydanoz suyu, elma suyu ve kara hindiba çayı da ödem atmaya oldukça faydalı ve yardımcı olacak içecekler arasında yer alıyor. Sizin de bu tip ödemlerinizde problemleriniz varsa bunu kesinlikle size en uygun gelecek olan yöntemle beraber ödemlerinizden kurtulabilirsiniz.